altı Şubat depremlerinde Gaziantep'te en fazla can kaybı yaşanan yerlerden birisi Emre Apartmanı oldu. Yıkılan binada kırk dokuz kişi hayatını kaybetti. Apartmanın müteahhiti Ali Emre deprem sonrası başlatılan soruşturma kapsamında on beş aydan bu yana tutuklu bulunuyor. İstanbul Barosu avukatlarından Hasan Dündar, Emre Apartmanı'nın yapım süreci ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili dikkat çekici bir açıklama yaptı. Müvekkilinin suçsuz olduğunu ileri süren avukat Dündar, müvekkilim binayı temelli, bodrum katı ve zemini yapıldıktan sonra devralmış. Temelin projeye aykırı şekilde yapılması nedeniyle de ayıplı bir ürünü aldığı için mağdur edilmiştir dedi. Tutuklu müteahhit Ali Emre'nin kızı ve aynı zamanda inşaat mühendisi olan Beşire Emre de yaptığı açıklamada babasının suçsuz olduğunu ileri sürerek şu şekilde konuştu.
Bu yapıda dosya içeriğinde de zaten aslında açıkça bir şekilde belirtiliyor. Ee, bir, iki müteahhit var. Birinci müteahhit e, temelini, bodrum katını, zemin katını yapıyor. Dükkan katını, tablasını atıyor. Ondan sonra babam devralıyor bu binayı, satın alıyor hatta. Öyle söyleyeyim. E, şimdi babam devralırken e, yapısı, yapının ruhsatı var, e, inşaat izni var, T U S'u var, e, mimari projesi var. Bütün her şeyi nizami şekilde satın alıyor. Bunu yapan ilk müteahhit yaparken e, projeyi çizdirmeden önce, hatta projeyi çizdirmeden önce de, e, değil, belediyeye başvurmadan önce zaten ruhsatsız bir şekilde bu binanın yapımına başlamış. Hiçbir şekilde izin olmadan. Sonra e, başladıktan sonra temeli e, tamamen e, kendi kafasına göre yapmış. Ondan sonra proje çizdirmiş. Şimdi kamuoyuna sesimizi duyurmak istememizin sebebi e, buradaki asıl suçluyu ortaya çıkarmak. Yani bu e, olaya sebebiyet veren insanların gerçekten e, adil bir şekilde yargılanmasını sağlamak. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Yani eğer bir suçluysak, yani babam suçluysa o da yargılansın. O da cezasını alsın. Ama burada yanlış yapılan bir temel var. Tamamen binanın esas elemanı dediğimiz e, yanlış yapılan bir yapı var. Ve suçlu tamamen e, işte babammış gibi veya işte ikisi birden suçluymuş gibi e, nüksedilmeye çalışılıyor. Diyeceksiniz ki belki tamam devraldı ama kontrol etmedi mi bu binayı? Tabii ki kontrol etti. Gitti statik projesini belediyeye sordu, mimarisini sordurdu, ruhsatı var mı yok mu hepsinin araştırmasını yaparak devraldı. Yalnız temeli kaldırıp altındakini görme gibi bir ihtimali yok. Yani temelin yanlış yapılıp yapılmadığını tamamen bilirkişi raporundan sonra öğrendi. Yani eğer bu konuda bir bilgisi olsaydı zaten bu konuda bir yaptırımı muhakkak olur.